Ya bu abi. Bu abi hiç izlemeyen var mı aranızda? Varsa çok şey kaybediyorsunuz. Ciddi anlamda söylüyorum. Abinin içtiği alkolden bir yudum aldın mı felç olursun. Bak ciddi söylüyorum.
Sağ kalırsak yılbaşında çakacağız. Bu artık 2 ay 3 ay yok.
Adam bir karışım yapıyor, şuna bakın.
Şimdi
Adam bildiğin turşuyu kurar gibi. Abi turşuyu kurar gibi alkolü hazırlıyor 6 ay öncesinden yılbaşına, siz düşünün.
gelelim esas karışıma.
Evet bakalım esas karışıma. Şuna bir bakın Allah aşkına.
Bu bizim kalan vişne posalarından. Şimdi içine bir şeyler atalım bunun.
Bakın.
Ne atalım? Ne atalım?
Dolaba bak.
Ne atalım? Ne atalım?
Özel içki dolabı.
Şuradan bir tane tekilamız var. Bir tane bombayımız var.
Eyvah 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 eyvah.
Tekila bombay.
Abinin kilosuna takılmayın. Gerçekten sadece alkolle almıştır kiloyu. Hiç yemek yemiyordur eminim yani.
Şuradan da
Yemekten değil içmekten abininki. Şu dolaba baksana, benim bilgisayarla takas etsek adam vermez amına, o kadar pahalı.
Enosis. Sakız. Bir tane şunumuz vardı. Evet.
Eyüp'le vodka saati o abi işte. Şu karışımı yap bakayım. Bak bak.
Hiç yok, gördüğünüz gibi hiç yok hem de.
Onu öyle bu şu an yaptığı şey arkadaşlar çerezliğine. Öyle gündüz vakti takılmalına yapıyor, siz düşünün. O kadar çok içiyor. Sen ne için demiş, ben kahve içiyorum.
Sex on the Beach değil, Sex on the Home olacak içkinin adı.
Evet, Sex on the Home.
Vişneyi salalım. Bu İtalyanların, fakir İtalyanların içkisi. Grappa.
Özgür bir dememiş, Among Us oyna babuş demiş kardeşim. Bir 10 dakika sonra falan gireceğim.
Üzümün, kuru üzümün çöpünden yapılıyor. İğrenç bir şey ama çok keskin. Tadı çok güzel. Biraz daha Bombay.
Abinin şu karışımı yani 1 saat falan. Bunun bir videosu var. Bir alkol yapıyor adam. Videoyu çekmiş yapımını. Yapımı 35 dakika sürüyor abinin. Benim sırtıma tişört yapıştı bu arada. Krem sürdüm sırtıma. Götümü üşüttüm ya birazcık. Sırtım falan hareket edemiyorum o yüzden. Yapıştı. Ananamı. Biraz gerginim yani o yüzden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden abi, evet. 1 milyon kişi görmüş bile. Haberin olsun. Abinin artık o kadar çok karışma yok. Kafası karıştı adamın amına, ne koyacağını bilmiyor.
Sını satayım.
Abi adamın dizinde ne var açıklar mısın <laughs> diyor. Oğlum ben doktor muyum amına koyayım, adamın diz analizini yapayım.
Bunu buradan naylonlamışlar. Heh.
İçiyor mu peki bundan? Abi yapıp içsene bir Allah aşkına şunu.
Kavanozda arkadaşlar.
İç ne olur, iç bir şey, iç bir şey iç göreyim Allah aşkına bir şey iç.
Birkaç gün böyle alkolünle böyle posasıyla alkolünle
Bakın size şunu söyleyeyim. Buradan benim şu an Among Us için bekleyen 9 kişilik ekibim var. Ben dahilinde 10. Şu 10 kişi şunu içsek hepimiz ölürüz bu arada net. Hani içiciyim diyen çok kral adamlar gelsin şuna bir baksın şu abinin içtiği şeye.
5 gün yatıracağız.
3-5 gün yatırıyor bir de dinlendiriyor adam içkiyi ya. Adam içkinin DNA'sını çözmüş ya. Dinlendiriyor ya.
Abi işler içinde canlanır bunun. Öyle yapacağız. Bakalım.
Hele şunu bizim ekipteki biliyoruz Bekamor'u. Bekamor şunu içsin. Ertesi gün Bekamor'u hastanede kaldırırlar. 6 ay yoğun bakımda yatar. Bitkisel hayata geçer Bekamor.
Şimdilik iyi akşamlar.
Şimdilik iyi akşamlar. İçsin gelecek abimiz. Bu vodka C'yi